Arkadaşlar lütfen. Böyle çocuk gibi birbirinize küs mü kalacaksınız? Biz bir ekibiz. Yani takım olmalıyız. Cerrahi bir takım işidir.
O zaman niye tek ceza alan benim?
Tamam, kabak senin başına patladığı için haklısın. Ama bu sizi birbirinize düşürmemeli. Değil mi Ela'cığım? Bir şey söylesene.
Ya hadi ama kızlar yapmayın böyle. Yakışmıyor size böyle küs kalmak. Gülüm haklı. Hem bak biz de üzülüyoruz.
Hasan, ağlasana daha duygusal olur. Hasan, senin kız kardeşin var mıydı?
He. Yok, ne olacak?
Hani kızı olmayan anneler oğullarını harcar ya. Kesin senin parmaklarına falan oje sürmüştür ha. Saçlarını da uzatıyor muydu böyle kurdeleli tokalar falan?
Ozan, uğraşma benimle.
Ne yaparsın? Gözyaşlarını içine mi akıtırsın?
Ozan, pisleşme.
Ne yapayım gülüm? Arkadaşın ezikse ben ne yapayım?
Aa, bravo. Bak ezik dedin de aklıma ne geldi? Sen bundan almış mıydın?
O lise yıllarını niye getirdin buraya?
Eski güzel günleri yad ederiz dedim Ozi'cim. Nasıl iyi yapmış mıyım? Yo, aceleye gerek yok. O şimdilik burada kilit altında dursun. Böylece al yanaklı, kalıbına, pardon elbisesine sığmayan şişko Ozi'yi kimse göremez. Tabii ben istemedikçe.
Ya.
Ya?
Teşekkürler. Hasan bugün benimlesin, bir ameliyatımız var. Gülümsün ve Ozan. Siz ikiniz bugün cezalı çaylaklara bakıcılık edeceksiniz. Kendilerini kesmeleri ve ameliyathaneye girmeleri yasak. Direnç sen de...
Ben de mi ameliyata giremiyorum?
Hayır, Haldun Hoca senin için daha ağır bir ceza düşündü.
Nasıl yani? Bundan ağır ceza mı olur hocam ya?
Bunu sana kendisi açıklayacaktır. Ela ile birlikte acile gidip beklemenizi istedi. Hadi!
Benzetemediniz mi? Tamam, çok değişmiş yıllar içinde ama. <laughs> Benziyor canım. Sonra... Ha işte.
Gülüm. Ne yapıyorsun?
Hiç. Hemşire arkadaşlarla sohbet ediyorum.
Yıllığı niye getirdin onu soruyorum.
Ha bu mu? Lisedeyken bir oyunda oynamıştık, hatırlıyor musun? Ben hemşire rolü oynuyordum. Onun fotoğraflarını gösteriyordum arkadaşlara. Hatırlamadın mı? Hani sen şişman hastayı oynuyordun. Kilo da nasıl yakışmıştı biliyor musunuz?
Sen şunu...
Böyle tombik, şeker gibi bir şey olmuştu. Şişman Ozi'nin fotoğraflarını görmek ister misiniz?
Gülümsün şunu alabilir miyim? Şunu alabilir miyim Gülüm? Gülümsün. Şu tarafa gelir misin bir saniyece? Tamam, ne istiyorsun söyle.
Bir şey mi istiyorum?
Şu lanet şeyi vermek için ne istiyorsun? Söyle, yapacağım.
Akşam gireceğin radikal kolesistektomi ameliyatını bana devredeceksin.
Hadi ya. Delirdin mi sen? Hayatta olmaz. O ameliyatı kapabilmek için bir hafta uğraştım ben.
Tamam. O zaman birazcık da bunu kapabilmek için uğraş görelim.
İyi tamam, tamam. Senin. Al sen yaz gerisini.
Ben zaten senin bu paylaşımcı yönünü hep çok sevmiştim.
Tebrikler. Çalıntı ameliyatında çok başarılıydın.
Ne yaptın? Yaktın mı yalı?
Zevkle.
Ozi be. Ben o halini seviyordum biliyor musun? Bak şimdi zayıfladın, kendine güveniyorsun ama kompleksinden kurtulamadığın için ruhun hala şişman.
Bunun kompleksle alakası yok.
Öyle mi?
Evet. Sadece oyunu kuralına göre oynamaya çalışıyorum.
Ne oyunu bu?
Ne oyunu? Açık verirsen başını ezerler. Bu yüzden güç her daim sende olacak.
O zaman yıllık bendeyken gücün bende mi oluyor yani?
O zaman ben o yıllıktan iki tane alarak çok iyi yapmışım.
Yani şaka yapıyorsun değil mi?
Yo. Ben geçmişimden utanmıyorum ki Ozan. Bir tanecik olan lise yıllığımı göz göre göre yakacağımı düşünmedin herhalde. Dolabım kilitli değil. Çünkü gücüm yanımda.
İstemez, sende kalsın.
Hayırdır? Ne oldu?
Haklıydın. Kompleks yaptın. Ama o kompleksin başlangıç noktası sendin. Biliyorsun değil mi?
Ben mi?
Evet. Hatırlıyor musun? Lisede bir gün bir aşk mektubu yakalamıştın.
Evet. Ayça'ya yazdı.
O mektup sanaydı. Evet, sanaydı ve vermeye çekiniyordun. Sen bana tipinden utanmana gerek yok, kızlar karaktere daha çok önem verir demiştin. Ve tipimden utanmam gerektiğini o gün anlamıştım.
Ben öyle söylemek istemedim ki. Ben moral vermek için söylemiştim. Özür dilerim Ozi.
Neyse. Eskide kaldı artık, boş ver.
Mektubu gerçekten bana mı yazmıştın?
Yanarken iğrenç kokular yayacak yine.
Yine
O mektup Ayça'ydı be gülüm. Ve ona verdim biliyor musun? İşe de yaradı. Çıktık yani. O şişmanlığımı utanılacak bir şey olarak görmedi.
yalan söylüyorsun.
Yok.
Ozi yıllığı ver, anılarım var benim onda.
O halde yandı gülüm keten helva. Bir daha bana şantaj yapmaya kalkışmazsın. Anlaşıldı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.